Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizinle FIFA kariyerimizin 4. bölümüyle karşınızdayım. Ve bu manzarayla başlamak istedim. Hemen başlayalım. Bu arada videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayınız. Bir de yorum bırakırsanız çok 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 mutlu olurum. Boey, Angelino. Kötü başladık. Yok yok. Öyle bir şey yok. Tamam Muslera. Bu adamlar ne kadar iyi ve şey oynuyor böyle. Hatasız. Şimdi bizim ileride top kaptırma şekline bakın. Ziyech, Angelino. Kaptırmadık. Angelino. Ulan bu adamın ilk ismini bilmiyorum. Galatasaray'da ilk defa bir oyuncunun tam adını bilmiyorum. Angelino'nun tam adını unuttum. Angelino, bakalım ilk adı neymiş? Ulan burada da göstermedi. Estu muydu lan? Neydi böyle? Tam böyle İspanyol adıydı. Kerem iyi döndü. Kerem Angelino'ya. Angelino, ulan onu ne biçim bir orta. Kalecide kalmasa var ya çok güzel orta. Nelson, Kerem Demirbay. Nelson ne oldu? Top onlarda. El var. Nelson, Demirbay. Ziyech. Hakim Ziyech. Kaç dedi Zaha'ya. Boey. Zaha. Oğlum kaçsanıza. Neyi bekliyorsunuz diyor Zaha. Bu arada orada bir el var mı? Evet. Free kick. Kerem Demirbay, Angelino. Icardi düzeltti, vurdu, penaltı. İşte bu. Penaltı Mauro Emanuel Icardi. İşte burada. Yani göremiyoruz biz. Çok kötü bir açıdan göstermiş ama el açıksa penaltı %100 yani. Icardi ters köşe. Aşkın olayım çalıyoruz. Bu arada Ziyech. İyi girdi araya. Icardi. Icardi gidiyor. Icardi olmadı. Yapma. Ulan. Pası kesemedik. Karavaev. Bu arada Karavaev Fener'de oynamış mıydı lan? Bir dönem oynamıştı sanki. Ama o mu? O Karavaev mi yani? Bu arada Icardi. Tek top Angelino'ya. Angelino. O çok kötü. Ben çekip bir anda böyle 5 kişiyi egale etmesini bekledim ama olmadı. Çok güzelsin Angelino. Kalecisi Muslera'ya dönüyor. Muslera.
Orada kim var? Muslera, evet. Akşam galiba bir şeyler içilmiş. Çift görülüyor. Aman aman. Tamam, hayatımda gördüğüm en kötü ilk 3 şut arasına girer. Aktürkoğlu Kerem. Ziyech. Icardi. Ulan tuşa basamadım ya. Gerçi bassam da çok bir şey olmazdı muhtemelen. Kerem vücutlu bir oyuncu olmadığı için omuz koyamazdı diye düşünüyorum. Karavayev. O top bizde mi? Evet. Önce Nelson, sonra Davinson Sanchez. Icardi. Aktürkoğlu. Aktürkoğlu. Bana yetişene aşk olsun diyor. Yetiştiler. Aşk olsun. Olsun. Tamam, Demirbay çok iyi kesiyor topları bugün. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Angelino. Yani değişik bir şey denedik. Tamam, top bizde. En iyi Angelino mu? Angelino mu diyorum, Demirbay mı? Bence Ziyech buradan atar. Ziyech. Ulan bir tık fazla gitti ha. Ziyech yo, az bile gitmiş. İyi bir vuruş çıkartamıyor. O top Sacha Boey'de. Şu an penaltılara gidiyor. Onu söyleyeyim. Tamam, Davinson. Zaha. Icardi dokunamadık. Muslera. El var. Tamam, çok güzel. Adamsın Torreira. El vardı, onu gördüm. Onu gördüm. O eli gördük orada. Allah'tan da el vardı yani. Boey. Zaha. Zaha bir şekilde o topu tuttu ama kaybetti. Tamam, Torreira telafi etti. Icardi Zaha'ya. Wilfried Zaha vuramadı. Ulan be. Çok güzel Kerem. Ziyech. Ne oldu lan? Kötü vuruş. Karavayev. Ziyech ve Zaha bugün yorgun bu arada, onu da söyleyeyim. Takımda adam yok. Yorgun yorgun çıkıyorlar maça. Şepelev, Davinson Sanchez. Orada anlaşamadılar. Demirbay, Boey, Zaha, Icardi'ye. Icardi. Tek bir gol gerek Galatasaray'a. Icardi bıraktı Ziyech. Hakim Ziyech. 3-0. Toplam skorla 3-2. Evet, wow sesleri geliyor tribünlerden. Galatasaray taraftarının sevinci gerçekten değişik.
Şimdi yapmamız gereken çok kolay. Sadece gol yememek. Ziyech. Kerem oradan deneyeyim dedi. El var. Frikiyi kazandırdı. 2 metre kaç metre nerede lan? Şey diyecektim. Bayağı geriden. Az önce 2 metre ilerisinden atamadık. Konuşamadım. Bu arada Kerem Demirbay aman aman. Buşan. Buşan'ın ilk adı da şeye benziyor. Duşan'a benziyor. Duşan Tadiç geldi aklıma bak. Ziyech bıraktı. Torreira. Ulan. Ulan çocuk. Ulan çocuk. Atamadım. Bu arada Kerem Demirbay kariyer maçını oynuyor herhalde. Bayağı iyi. Niye bu kadar uzaksın sen Icardi Bola'ya? Aman çocuklar. Hop, Davinson alamadı. Kötü, kötü bir müdahale denemesi. Angelino. Angelino. Penaltı yaptırdı Angelino. Bakalım. Oha Angelino, hayvan mısın sen ya? Gördüm onu. Görememişim. Dinamo Kiev beraberliği yakalıyor penaltıyla. Angelino yüzünden işi zorlaştırdık ya. Neyse canı sağ olsun. Nelson. Nelson iyi gitti. Nelson kaptırmadı o topu. Nelson bıraktı. Ziyech. Yakın mesafeden kurtarış geldi Buşan'dan. Hakim Ziyech. Nelson vur, aman Allah'ım. Victor Nelsson, Kuzey'in kralı. Aa geçtim, pardon geçtim. Yanlışlıkla geçtim. Angelino penaltıyı saymazsak güzel oynuyor arkadaşlar. Bu arada oyun yemin ederim ki zorda. Seçkin miydi? Unuttum. Ama yani zorda, kolay da değil. Angelino. Çünkü biraz kolay atıyorum golleri. Şimdi kolay aldım sanmayın yani. Aktürkoğlu. Mauro Icardi. Evet. Kolay da olsaydı şu müdahaleyi yapamazdı arkadaşlar, emin olun. Ramirez. Tamamdır. Davinson Sanchez. Oha hocam kırmızı ha bu arada. Yine izletmeyi unuttum. Kusuruma bakmayın. Unutuyorum sürekli. Boey. Evet, Boey bize gol yedirtmeye çok meraklı. İki bekimiz var bugün. Zaha. Zaha iyi geçti. Wilfred Zaha, aman aman. Neler yapıyorsun? Kerem Demirbay. Aman aman. Buşan. Aman aman sayıcı koyacağım. 3 oldu bu. <laughs> Lednev, Rodriguez oyunda. Pardon, tam tersi. Lednev oyunda Rodriguez yerine Ziyech. Arka direk. Oy. Davinson Sanchez.
Ziyech. Tamam. O top bizde. Demirbay. Aktürkoğlu. Ziyech. Vurdurtmadılar. Yazık. Yazık. Bu arada o topa yine vuramayan bir Ziyech var orada. Ve tur bizim. Bu kim oğlum? Fiorentina United. Ulan United var. Çok güzel. Diğer takımı tanımıyorum vallahi. Kusuruma bakmayınız. Yılmaz ve Morutan için teklif. Morutan. Tamam. Alma opsiyonu şu olsun. Jankat. Normal kiralama. Adamlar gitmiyor ki Tete'yi alayım ya. Tete yine yok. Bu bölümde de yok Tete, lanet olsun. Neyse. Alacağız. Alacağız, alacağız, merak etmeyin. Zaten Tete geç geldi diye biliyorum ben ya. Yanlış mıyım? Dur, olmayan birini çıkardım, olmayan birini aldım şu an. Barış Alper başlasın. Lan Kaan Ayhan değil, Barış Alper nerede? Heh. Barış Alper. Kerem yerine başlayabilecek isim yok. <laughs> Kerem olsun. Mertens tamam. Torreira tamam. Torreira. Demirbay yerine de Oliveira başlasın. Angelino yerine Kazımcan. 73 Dubois mı? Oha. Oğlum bu adam 79 değil miydi anasını? 3 Türk'ümüz, 4 Türk'ümüz var hatta. Şu Halil'i de sol kanata alsak. Heh, tamam. 5-6 tane Türk var. Başlayalım. Barış Alper. Barış Alper. Çok kötü. İlk şutu Galatasaray çekti. Tarih yazma yolunda. 43 golü atması öngörülüyormuş Icardi'nin. Hey maşallah. Allah sayısını arttırsın o gollerin. Mauro. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz. İkinci kez kaçırıyor. Allah'ın hakkı 3'tür. Kazım. Barış. Barış Alper orada yalnız kaldı. Çalımını attı. Icardi, Mertens. Olmadı, penaltı mı? Hayır. Kesinlikle beleş gol aradığımdan değil. Kerem mi? Hayır, Halil, pardon, Kerem'i dinlendiriyorduk. Halil iyi döndü. Torreira'dan bir vuruş, faul var onun öncesinde. Aa, penaltı lan. Tamam.
Sol üst ve aşkın olayım çalıyor. Rams Park'ta. Icardi hep şeyle yapıyor ya. Penaltıyla atıyor golleri. Biraz normal atması lazım. Hiç gerçekçi yapmamışlar Icardi'yi. Çok yavaş kalıyor. Torreira. Barış. Mertens. Mertens. Ulan bugün var bir şey. Bugün bir ayaksızlık var bizim takımda. Yani karşımızda şu an büyük bir takım olsa şu pozisyonları kaçırsak sıkıntı çekeriz. Icardi bu arada iyi geçti rakiplerine. Ali Yaşar'ı daha doğrusu. Icardi. Icardi aman aman bir penaltı daha. Yok lan değilmiş. Neyse <laughs> ben de beleş kovalıyorum hep. Bu arada Nelson. Dinamo Kiev maçından sonra burada da mı acaba dedik ama bu sefer kaleci başarılı. Mertens. Barış Alper bugün gerçekten o direkt yapma. Barış Alper günün gol atmayı en çok hak eden ismi diye düşünüyorum. 30 dakikada inanılmaz etkili oldu ama maalesef direğe takıldı. Emir Kaan Gültekin. Osman Gültekin sen misin? Evet, efsaneyi hatırlayalım. Mertens. Loshaş. Oman. Emir Kaan Gültekin. Emake Eze. Çok güzel Kazımcan. Adamsın. Sensin Kazımcan. Sol bekin sahibi. Şaka yaptım bu arada. Angelino'yu tabii ki kesmez. Kesemez. Icardi. Kazımcan. Özellikle Avrupa maçlarında Angelino çok etkili oluyor ön alanda. Halil Icardi ama olmuyor. Icardi bu maç herhalde bana bozuldu, bir sinirlendi. Hep penaltıdan atıyorum dedi. Normalde pozisyona girmeyen Icardi şimdi gole yaklaşıyor. Emake Eze bu arada Muslera gerçekten kariyerindeki en iyi kurtarışlarından birini yapmış olabilir. Yakın mesafeden. O top bizde. İstanbulspor baskıyı arttırdı golden sonra. Ama hiçbir şey fark etmiyor. Oliveira maçın içinde var mıymış? Unuttum onu görmeye. Bu arada Halil hakem maçı bitirirse öbür tarafta iki elimi yakanda. Halil vurdu. Ulan keşke bitirseymiş. Bu nasıl vuruş? İki hamlede kontrol etti Icardi şimdi. Halil. Kazım.
Mertens. Icardi. Boye. Mauro Icardi vurdu gol. Ha ananı. Ulan gol dedim bir an. Çok erken sevindim.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah, biz düğüne gelmişiz amına burada ne yapıyoruz? Hadi Adem Bey.
Reis! Seviyoruz seni. Dişleri bir ipara yap bakayım.
Son anda Jensen. Torreira. Barış Alper. Eze. Fries girdi bu arada. Frese. Gültekin çıktı. Ulan la gol diye sevindim. Gol olmadı ya, çok kötü oldu ya. Trajikomik oldu yani. El var. Abdül. Kerim Oliveira'ya. Oliveira'dan Halil'e. Hakan nereden çıktı? Halil. O hocam. Hocam. Alo. O ne yaptı lan? Kendi kendine düştü. Oliveira. Mertens. Bir vuruş. Ulan. Yemin ediyorum var ya hiç gol olacağını tahmin etmemiştim. Dries Mertens yakıyor Rams Park'ı. 2-0. Başla. İstanbulspor başla bakalım. 63. dakika. Muammer Sarıkaya. Emeke Eze. Fries. Fries diye okunuyor değil mi lan bu? Frese diye okunmaz herhalde. Fries. Halil. Dervişoğlu Halil. Aradan iyi gönderdi Mertens'e. Dries Mertens çok çok kötü. Şimdi Oman güzel. Ama kaybettik. Freeze diyeyim ben. Freeze vurdu Muslera. Çıkartma o topu. Güzel. Kazım. Galatasaray'da herhangi bir oyuncu değişikliği yok. Dakika 80'e doğru yaklaşıyor. Icardi Allah kahretmesin. Gramla offside. Gramla. Roka oyunda Losaş yerine. Mertens. Mauro Icardi. Mauro Icardi'den Mertens'e indiremedik. Önümüze alamadık daha doğrusu. Oliveira. Güzel. Kazımcan. Halil bir orta geldi. Olmadı.
Şimdi ani bir atak şansı Emake Eze. Ama inanılmaz yavaş bir oyuncu Eze. Taç. İstanbul'un diyecektim, yok lan faul, pardon. Aksu oyunda Yaşar yerine. Torreira. Mertens. Barış. İkinci yarı kayboldu Barış. Bir nazar değdirdik çocuğa. Torreira. Oliveira. Kazım. Halil. Oliveira. Halil'e. Ulan ne yapıyorsun Kazımcan? Halil. Korner mi? Evet. Mertens. Güzel. Halil. Oliveira. Bir korner daha. Ne oldu orada? Bir korner daha. Bu sefer çevirdiler Mertens. Tamam, o top bizde. Torreira. Halil'den vurdu. Halil'den bir vuruş diyecekken Halil'den bir vurdu dedim, pardon. Jensen ve maç bitiyor. Bu arada videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın efendim. Şöyle 2-0. Orada durdurup bakın. Unuttum orayı göstermeyi. Süper Lig puanımızı gösterelim hemen. Birinciyiz 13 puanla. Bu videoluk bu kadar olsun. Kasımpaşa maçı sıradaki video. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sanırım bu 5. bölümdü değil mi? Galiba. United maçlarını çok merak ediyorum. Like atmayı unutmayın. Bitiremedim dur.